Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Adana'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine güzel bir içerikle karşınızdayım. Öncelikle kümesimize girelim. Evet, kapımızı açtık. Hayvanlarımız çıksın. Hayvanlarımıza koskocaman bir maşallah bekliyorum. Uzun zamandır Haydar Bey'i görmüyordunuz. Beyefendi artık pek yüz vermiyor. Gel oğlum. Gel. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda öncelikle Serama tavuğumun civcivlerinin son durumunu sizlerle paylaşacağım. Daha sonra benekli kızın civcivlerini sizlerle paylaşıp bütün civcivleri tek bir kafeste birleştireceğim. Bunun sebebi şu: civcivler yaklaşık bir aylık oldular. Artık annelerinin bakmalarına ihtiyaçları yok ve Serama horozumuz çok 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 sıkıldı. Artık bir zahmet bu videoda eşine de kavuşturalım Serama'mızı. Maşallah harika bir şekilde civcivlerini öldürmeden bakmayı başardı Serama kızımız. Kendisini tebrik ediyoruz. Yine aynı şekilde benekli kızımızın ispençleri de burada. İki tane kar yağdı. Diğer dört tanesi farklı renklerde. Onlar da bir ayı geçtiler. Bu ana kucağı artık onlara dar gelir düşüncesiyle o hayvanları kardeşleriyle birleştireceğim. Öncelikle isterseniz Serama kızımızı Serama oğlumuzla birleştirelim. Bakalım ne tür görüntüler ortaya çıkacak. Hep beraber görelim. Serama tavuğumuzu aşağıya alalım. Gel kızım. Gel. İnanılmaz bir tavuk. Eşi yukarıda çıldırdı. Onun da kapısını açalım. Gel oğlum. Gel. <laughs> Evet, iki ay sonra kavuşma gerçekleşti. Gerçekten harika bir kavuşma. Korkudan kızımız tünekten inmiyor. <laughs> Mutluluk sarhoşu oldu. Çocukları da yukarıdan izliyor. Olan biteni.
Yine bu çiftimizin güzel görüntülerini videoya ekleyeceğim. Fazla uzatmak istemiyorum. Kaç kızım kaç, canını kurtar bu hayvandan. Civcivlerimizi inceleyelim ve yeni yerlerine yerleştirelim. Yine benekli kızın yavrularını bu kafese getireceğim. Yakından görüyorsunuz, iki tane gümüş zibrit yavrumuz var. İki tane de kar yağdı ispenç tavuğumuz var. Allah söyletti, belki tavuktur. Şimdi benekli kızın yavrularını da e, kardeşleriyle buluşturalım. Evet arkadaşlar, ilk yavrumuzu elime aldım. İnanılmaz bir renk tonu var. Arkadaşlar şu da ortaya çıkıyor. Her çıkardığımız yeni nesil farklı renklerde çıkabiliyor. İnanılmaz bir değişik kar yağdı olacak. Bu kızımızı yeni kümesine bırakıp kardeşlerini getirelim. İkinci yavrumu yakaladım. Görmüş olduğunuz civciv kar yağdı, kızımızın civcivi. O da bir kar yağdı. Maşallah gayet de şık gözüküyor. Evet arkadaşlar, üçüncü civcivimi de yakaladım. Maşallah onun da rengi çok güzel. O da çok güzel bir hanımefendi olacak. Onu da kümesine bırakıyorum. Arkadaşlar uzun sürmesin diye tek tek ayaklarını falan göstermiyorum. Hepsi beş parmak, hepsi gülibik, bol sakal, ispenç yavrular. Evet arkadaşlar, yeni nesil kül rengi bir horoz da elimde. Onun da renkleri mükemmel. Bakalım ileride nasıl olacak. Onu da bıraktım. Evet arkadaşlar, bir kar yağdı civciv daha yakaladım. O da muazzam arkadaşlar. O da çok güzel desenlere sahip.
Ee, bu son çıkımda sanırım kar yağdı. dört tane civciv edinmiş olduk. İkisi burada, ikisi de son tarafta. Son yavrumuz kaldı. Evet, son yavrumuzu da yakaladım. Onun da desenleri çok güzel. Ee, şimdi tam olarak desenleri belli olmaz biliyorsunuz. Yaklaşık dördüncü beşinci aylarında anaç tüyleri çıktığı zaman tam olarak renkleri ortaya çıkacak. Bu kızımızı da bırakalım. Öncelikle ben kız erkek diye adlandırdım ama sizlere de sormak istiyorum. Kendi bilgisine güvenen herkes görmüş olduğunuz videoda kaç erkek kaç dişi var yorum kısmına yazsınlar. Doğru yazanları tebrik edeceğim. Ee, bunu yapmak zorundaydım arkadaşlar. Yaklaşık bir ay sonra yapmış olsaydım birbirlerine zarar vereceklerdi ve onları bu ortak alanda büyütmek istemiyorum. Çünkü çok fazla ispenç var bu yıl maşallah. Satın almak isteyen arkadaşlar da olursa sosyal medyadan bana ulaşabilirler. Birbirleriyle anlaşmaları için bunu yapmam gerekiyordu. Civcivlerimiz yeni yerlerine alışa dursunlar. Biz onları birleştirdik. Fazla değil, bir iki gün içerisinde tamamen kaynaşacaklar. Maşallah kuyruğu kameraya sığmıyor oğlumuzun. Yerine aktaralım ve yanına eşini de aktaralım artık. Horozumuz dağıtıyor. Sorun değil, toplarız. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone olmayan arkadaşlar varsa her ay sonu yapacağım çekiliş videosunu kaçırmamak için kanalıma abone olsunlar. Bu işlem de burada bitti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.